Harman ettik sevgimizi keder ile kalbimizde, ziyan ettik ömrümüzü bitmek bilmez keşkelerle. Viran olduk darmadağın duruyoruz çaresizce, çözülürmüş bütün dertler sükût ile dinleyince. Ayrılığın acısı da yeşerir mi gönlümüzde, yoldaş olur mu özlemin dertlerimle demlenince. İnletelim sokakları yağmurların eşliğinde, söyleyelim şarkımızı kırdığımız kadehle. Sönmesin hiç yıldızımız sonsuza dek gökyüzünde. Mumdan bir kaleydim gözlerinin içinde, karanlığa hapsoldum ilk damla düşünce. Hani bekleyecektin beni ömrünce, güllerimiz soldu gönül bahçemizde. Mumdan bir kaleydim gözlerinin içinde, karanlığa hapsoldum ilk damla düşünce. Hani bekleyecektin beni ömrünce, güllerimiz soldu gönül bahçemizde. Korkarız biz gerçeklerden, saklanırız gölgelerde, tükendik biz zaman ile ateş iken döndük küle. Bir an olsun hüzün dolu gönlüne hiç düşmesen de, tutsağız biz mutluluğa paramparça hayallerde. Uyansaydık rüyamıza neşe dolu sözleriyle, dinler miydin hiç beni yarım kalan öykümüzde? Anlıyorum gözlerinden artık beni sevmesen de, bekliyor bu fani seni vuslat kokan özleminde. Mumdan bir kaleydim gözlerinin içinde, karanlığa hapsoldum ilk damla düşünce. Hani bekleyecektin beni ömrünce, güllerimiz soldu gönül bahçemizde. Mumdan bir kaleydim gözlerinin içinde, karanlığa hapsoldum ilk damla düşünce. Hani bekleyecektin beni ömrünce, güllerimiz soldu gönül bahçemizde. Sözlerin diken olmuş, batıp kalmış yüreğimde, arar dururum hep seni, sahipsiz kalan cümlelerde. Özgür idim nefesinde, mahpus kaldım sen gidince, gizli açan ümidim, bilmesen de dönmesen de gözlüyorum yollarını, gonca vermez çiçeklerde. Mumdan bir kaleydim gözlerin içinde, karanlığa hapsoldum ilk damla düşünce. Hani bekleyecektin beni ömrünce, güllerimiz soldu gönül bahçemizde. Mumdan bir kaleydim gözlerinin içinde, karanlığa hapsoldum ilk damla düşünce. Hani bekleyecektin beni ömrünce, güllerimiz soldu gönül bahçemizde.